Kırık testi.
Oruç ayetinin hatırlattıkları. Soru: Kur'an-ı Kerim'de orucun farziyeti Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç tutmak size de farz kılındı. Böylece umulur ki takvaya erersiniz. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayetin beyanı ile ifade buyruluyor. Ayetin hatimesinde takva nazara veriliyor. Oruç ile takva arasındaki münasebet hakkında neler söylenebilir? Cevap: Kur'an'ın ana kavramlarından biri olan takva, müminlerin sahip olmaları gereken en önemli vasıflardan biridir. Takvayı emreden, onu ulaşılması gereken bir hedef olarak müminlerin önüne koyan çeşitli ifadeler, Kur'an'da pek çok ayette zikredilir. Elbette ona ulaşmanın, muttakiler arasına girmenin kendine göre bir kısım vesileleri, farklı yolları vardır. Takva ile bağlanan ayetlerde bu yollara işaret edilir. Allah'a kulluğun gereklerini yerine getirme, namazı ikame etme, onun inzal buyurduğu ayeti kerimeleri tilavet etme, onun vaaz ettiği hükümlere bağlı kalma bu vesilelerden bazılarıdır. İşte bu ayeti kerimede de insanı takvaya ulaştıracak vesilelerin en başta gelenlerinden biri olarak oruç ibadetine dikkat çekilmiştir. Ayeti kerime Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler lafzıyla başlıyor ve iman edenlere hususi bir hitapta bulunuyor. Zira bir insanın Allah katında ibadetlerinin makbul olması için önce iman etmesi şart olduğu gibi, takvaya ulaşma adına da iman olmazsa olmaz bir faktördür. Ey iman edenler ifadesinin fiil kalıbı ile kullanılması da ayrıca önemlidir. Çünkü fiil teceddüde, yenilenmeye delalet eder. İmanın kemale ermesi için insanın sürekli tekvini ve teşrii emirleri analiz etmesi, onlardan hareketle yeni terkip ve tahlillere ulaşarak her gün bir kere daha yeni bir imanla hayata uyanması gerekir. Nisa suresi yüz otuz altıncı ayette Ey iman edenler! Allah'a, Resulüne ve gerek bu Resulüne indirdiği kitaba, gerekse daha önce indirdiği kitaba iman edin. İman edenlere hitapla iman etmenin emredilmesi de bu manayı teyit eder.
Bu açıdan mümine düşen vazife sürekli imanını gözden geçirmesi, tefekkür, tezekkür ve tedebbürle yeni iman ufuklarına açılması, her yeni günle birlikte imanda biraz daha derinleşmesidir. Bu hitabın arkasından müminlere orucun farz kılındığını bildiren kutibe aleykumus siyamu ifadesi geliyor. Ayetteki ketebe fiili Arapçada yazmak manasına gelir. Bu fiil kutibe şeklinde meçhul edilgen sigayla kullanıldığında yazıldı demektir. Ketebe fiili ala harfi cerriyle kullanıldığında ise farz kılındı anlamına gelir ve vücub, farziyet ifade eder. Kelimeyi asli anlamıyla alacak olursak, ayetin bu kısmı Kitab-ı Mübin'de veya Levh-i Mahfuz'da orucun farziyeti yazılmıştır, belirlenmiştir şeklinde anlaşılır. Demek ki orucun hükmü ilmi ilahide takdir edilmiş, karara bağlanmış, sonra da hüküm yürürlüğe konmuş, vahiy yoluyla bir mükellefiyet olarak bize tebliğ edilmiştir. Ayetin devamında şöyle buyruluyor. Kema kutibe alellezine min kablikum. Tıpkı sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Ayet-i kerime benzetme edatı ile orucun önceki ümmetlere de farz kılındığını bildiriyor. Bu yapılırken teşbih, benzetme üslubu kullanılıyor. Onlara farz kılındığı gibi size de farz kılındı deniyor. Bu orucun farziyeti ile ilgilidir. Benzeyen, benzetilenle her açıdan aynı olmak zorunda değildir. Dolayısıyla onlara farz kılınan oruç, keyfiyet ve kemiyet itibarıyla farklı olabilir. Mesela oruç süresi yarım ay veya iki ay olabileceği gibi, oruç süresi içinde su içme gibi bazı şeyler mübah kılınmış da olabilir. Konunun detayını bilemiyoruz. Namaz ve zekat gibi diğer ibadetlerde de durum aynıdır. Yani bunlara benzer ibadetler önceki kavimlere de farz kılınmış olsa bile onlarınki bizim yaptığımız ibadetlerin birebir aynısı olmayabilir. Ayet لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ifadesiyle hitama erdirilir. Burada yer alan لَعَلَّكُمْ lafzı terecci ifade eder. Yani reca ve ümit makamında kullanılır. Bu durumda şöyle bir mana düşünülebilir. Cenab-ı Hak'tan öyle ümit eder ve bekleriz ki, oruç vasıtasıyla bizleri takvaya mazhar kılsın. Dolayısıyla bir insanın ben oruç tuttuğum için hemen takva dairesi içine girdim şeklinde meseleyi kestirip atması doğru olmaz.
Oruç, namaz, zekat, hac gibi ibadetler bizim için takvaya doğru ümit kapıları aralar. O kapılardan içeri girebileceğimiz ümidini aşılar. Bu ifade aynı zamanda bizim bir takvaya ulaşmayı Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin genişliğine, fazlının enginliğine, kereminin şumulüne bağlamamız gerektiğine de işaret eder. Bilindiği üzere din bir yönüyle havf ve reca dengesi üzerine kuruludur. Yani ümidin yanında ve onun ölçüsünde korku da insanın dini hayatını ayakta tutan en önemli dinamiklerdendir. Korkuya işaret eden takvanın ümit ifade eden bir lafızla birlikte gelmesi de dikkat çekicidir. Takva kapısından girmek kolay değildir. İnsanın kapıyı biraz zorlaması, bu yolda bir kısım sıkıntılara katlanması gerekecektir. Fakat meşakkatlere katlandığı nispette yüce mertebeleri elde edecektir. Bir işin ne kadar ceremesi çekilirse, bunun karşılığında o ölçüde mükafata nail olunacaktır. Ne kadar zorluğa maruz kalınır ve sabredilirse, fevz-ü necata o kadar yaklaşılacaktır. Dolayısıyla insanın Allah için aç susuz kalması, nefsini bir kısım arzulardan mahrum bırakması, midesiyle birlikte diğer aza-u cevarihine de oruç tutturması kolay olmasa ve bir kısım sıkıntıları beraberinde getirse de, böyle bir zorluğun neticesinde takva gibi yüce bir mertebeyi elde etme imkanı vardır. Peki takva ne demektir? Takva, vikaye kökünden gelir. Vikaye korunma, sakınma demektir. Buna göre takva, uhrevi endişeler ve ahiret korkuları karşısında dinin emirlerini yerine getirmek suretiyle Cenab-ı Hakk'ın himayesine, riayetine, kilaetine sığınma demektir. Ayrıca bizim için mahz-ı fazilet ve mahz-ı hayır olan semavi hakikatlerden hakkıyla istifade edebilmenin yolu da takva dairesi içine girmeye bağlıdır. Zira Bakara suresinin hemen başında zikredildiği üzere Kur'an ancak muttakiler için bir hidayet rehberidir. Bu açıdan hidayetin hidayet olduğunu duymak, hidayeti dalaletten ayırabilmek takva dairesi içinde bulunmaya bağlıdır. Evet, Kur'an, Cenab-ı Hakk'ın himayesine sığınmaya azmeden ve bu yolda kararlı duranlar için mahz-ı hidayettir. Hasılı kelam, ayetin fezlekesinde orucun farz kılınmasının sebep ve hikmetinin takvaya bağlanması oldukça önemlidir. Demek ki oruç, tıpkı namaz, dua ve sair ibadetler gibi takvaya doğru adım atabilmek ve ona ulaşabilmek için önemli bir yol ve köprüdür. Bu köprüden geçebilmek için de orucun hakkının verilmesi, onun erkân-ı zahiresi ve batınesine riayet ederek tas tamam tutulması gerekir.
Bilindiği üzere sabrın çeşitlerinden biri de ibadet-ü taata devamda sabırdır. İşte insan oruç ibadetini kâmilen eda yolunda dişini sıkıp sabretmeli, bu yolda her tür mehaliki göğüslemeli, yoldaki engellere takılmadan Allah'ın hıfzu himayesine doğru yürümelidir.